Herkese merhabalar. Trader Olmak Eğitim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konuşacağımız şeyler var. İşlem alma derslerine geçtik. Risk hesaplarından tutun da işte kar alma çeşitleri, stop loss çeşitleri gibi farklı konuları anlatıyoruz. Bugün de bahsedeceğimiz şey genel olarak trailing stop nedir, ondan bahsetmemiz gerekiyor. Bildiğinizi düşünüyorsanız da dinlemenizi tavsiye ederim. Hatta ilk olarak bu videoya denk geldiyseniz de eğitim serisini komple baştan izlemenizi tavsiye ederim ki çünkü geçmiş derslerden referans veriyoruz biz derslerde. O noktada maksimum verimi alabilmeniz için muhakkak derslerin en başından itibaren izlemenizi tavsiye ediyorum. En azından bir iki dersi başına izlerseniz zaten büyük ihtimalle bağımlılık yapacaktır, devam edeceksinizdir. Emin olabilirsiniz buna. Şimdi devam edelim. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün optimum dediğimiz şeyin, optimum kavramı ne demek veya borsalarda optimum ne anlama geliyor ondan bahsedeceğiz. Take profit, kar almak nedir? Take profit çeşitleri nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Ve trailing stop, iz süren stop nedir? Trailing stop kullanılış şekilleri nelerdir ve dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Bugün konularımız da bunlar olacak. Şimdi optimum dediğimiz şey nedir? Optimum kelimesi en iyi, en uygun veya en dengeli anlamları. Dengeliyi ben uydurdum da dengeli bayağı uygun oluyor borsa, borsalar için. O noktada dengeli de denilebilir. Anlamlarına gelen bir kelimedir. Latince geldiği kelime de optimus kelimesi. Latince tarafına baktığımız zaman da yine en iyi, en uygun, en dengeli, böyle farklı farklı anlamlara geliyor. Fakat dediğim gibi Türkçedeki anlamı neyse Optimus'un da Latinceden gelen taraftaki anlamı da o oluyor. Peki neden optimum kelimesi çok uygun? Çok önemli aslında borsalar için. Biliyorum eğitimlerde kullanılan bir şey değil ama ben yazılım kökenli daha çok bu işe yöneldiğim için, yazılım kökenine daha çok ağırlık verdiğim için, algoritmik trade'e daha çok ağırlık verdiğim için ve bu taraftan ilerlemenin tek kurtuluş yolu olduğunu testler sonucunda gördüğümden dolayı da eğitimleri bu, bu doğrultuda veriyorum. O yüzden algoritmik trade bizim için çok önemli. Bu noktada optimum kelimesi de bizim için çok ciddi bir önem arz ediyor. Bu hatta bizim için daha çok optimizasyona doğru gidiyor. Optimizasyon ne? Elimizde bir strateji veya bir trading süreci var. otuz işlem, elli işlem trade ettiğiniz bir stratejinizin olduğunu varsayıyorum artık. Çünkü strateji olmadan biliyorsunuz artık işlem yapmak gibi bir durum söz konusu değil. Biz teknik analiz yapıp buradan gireriz, buradan çıkarız gibi saçmalıklarla trade etmiyoruz. Bizim trade etme mantığımız her zaman belli bir kural kaidemiz var. Biz ona göre trade ediyoruz ve bu süreci daha iyi bir hale nasıl getirebiliriz? Bunlar üzerinde kafa yoruyoruz. Daha çok matematik tarafına yöneliyoruz ve bu stratejiyi de optimize etmek için optimum kelimesinin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Şimdi optimum neden önemlidir? İnsan doğasından örnek vereyim. Şimdi kilo alıyoruz, kilo veriyoruz. Hepimiz bunu yaşıyoruz ve şöyle düşünün. Kiloyu sadece vücudumuzun bir tarafına aldığımızı düşünün. yetmiş kilodan çıktık seksen beşe. Ama vücudun sadece sağ tarafı kilo alıyor. Sol tarafı aynı. Şimdi bu günlük hayatımızı nasıl etkiler? Saçma sapan bir hale geliriz değil mi? Bu noktada kilo alıp vermek çok önemli değil. Yani insan bir şekilde hayatını sürdürür de insan vücudunun bir kısmı kilo alırken diğer kısmı sabit kalırsa ne olur? Denge bozulur, saçma sapan bir hale gelir insan hayatı. Optimum dediğimiz şey ne? Optimum dediğimiz şey bu iki tane vücudun ortadan bir eksen aldığımız zaman iki tarafında aynı kiloda olması önemli midir? Önemlidir. Çünkü insan hayatı bu şekilde daha iyi gidecektir. O yüzden optimum kelimesi insan hayatında böyle bir örneklendirmek istedim. Bu şekilde anlayabiliyoruz.
Yine stratejilerde de, trading stratejilerinde de kaş yaparken göz çıkartmak gibi böyle deyimler vardır Türkçe'de. Bu ne demek? Yani bir şeyi iyi hale getirirken başka bir taraftan bozmak, daha berbat hale getirmek anlamına geliyor. Yani niyetiniz daha iyi götürmek olsa da ne yapıyorsunuz? Aslında bozuyorsunuz. Ya bu konuyla ilgili şöyle bir örnek vereyim. İzlediğim bıçak yapım kanalı vardı. Yani bıçak yapıyordu ve bu süreci de videoyu çeken bir arkadaş vardı. Kanalın ismini unuttum. Bayağıdır izlemiyorum ama o süreçte şöyle bir anekdot paylaşmıştı. Ben de böyle yaşanmış olaylara çok önem veriyorum. Ee, çokça ders çıkartılabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir örnek vermişti. Bu bıçak yapım sürecinde belli çelikler var. Yani çeliklerin kendi sertlikleri var ve her bıçak çeşidi belli çeliklerle daha iyi oluyor. Şöyle bir anısını paylaşmıştı. Diyordu ki ya kusura bakmasın yani büyük ihtimalle <laughs> bizim kanala denk gelmez de adını gerçekten hatırlamıyorum. Anı şöyleydi. İlk başladığı zamanlar bıçak yapmaya bu kasap satırlarından yapmaya karar veriyor bir gün. Kasap satır yaparken de aklına şu geliyor. Ya işte bu adamlar sürekli kemikleri kırıyorlar bu satırlarla vesaire gibi. Aklına bir fikir geliyor. O yüzden diyor ki ya ben bunları daha yumuşak çelikle yapmaktansa bulabildiğim en sert çelikle yapayım. Yani o kadar sert çelik kullanayım ki bileylemeye ihtiyaç duymasın. Böyle bir fikir geliyor aklına. Yapıyor da gerçekten. Yapıyor ama şimdi bu fikir o güne kadar sadece bu arkadaşın aklına gelmiyor. Tabii ki birçok insanın aklına geliyor ama yapılmama sebebi var. O noktada neden yapılmıyor? Çünkü çelik o kadar sert oluyor ki bir süre sonra bileylemek istediğiniz zaman herhangi bir bileyleme masasıyla bileyleyemiyorsunuz. Yani evet çok geç köreliyor ama daha sonrasında da tekrardan bileylenip kullanılabilir ve hale getirilemiyor. Çok zor süreçlere ihtiyaç duyuluyor. Yani o yüzden optimumdan uzaklaştırıyorsunuz onu. En faydalı, en orta yol, en böyle dengeli kısım neyse optimum bizim için odur. O noktada trade tarafına baktığımız zaman da bu işin şöyle bir şeyle karşılaşabiliyoruz. Mesela stop loss kullanmayayım. Neden stop loss kullanmıyor arkadaş? Diyor ki ya benim işlemlerim daha başarılı gitsin. Çok stop olmayayım falan istiyor. Ama gün geliyor öyle bir pozisyon elinde kalıyor ki bakiyesinin yüzde altmışı, yüzde yetmişi, yüzde sekseni, bazen yüzde doksan, doksan beşini veya likidasyona kadar götüren zararlarla karşılaşabiliyor. O noktada ne oldu? Evet bir fayda elde etti. Belki birkaç tane stoptan kurtuldu ama optimumdan da uzaklaştı. O yüzden biz en optimum, en dengeli seviyeyi yakalamaya çalışıyoruz bu noktada. Önemli olan şey bizim trade hayatımız için budur. Bu yüzden de size bu optimizasyon süreçleriyle ilgili bolca ders anlatacağım. Zaten bu serinin on on beş saati yaklaşık bir, e, stratejileri optimize etmekle geçecek, onları öğretmekle geçecek süreç ve gerçekten çok çok önem arz ettiğini düşünüyorum. İyi bir trader için optimum stratejilerin veya optimizasyonların çok önem arz ettiğini düşünüyorum. O yüzden derslerde sıkça yer vereceğim. Şimdi devam edelim. Şimdi geçen derste ufak ufak stop loss'un öneminden vesaire bahsetmiştim. Bugün de bahsedeceğim şey ne? Take profit zaten biliyorsunuzdur. Kar alma noktası. Yani giriş nokta seviyemiz burası. Stop loss seviyemiz burası. Stop loss neydi? Zararı kes. Yani bir emniyet kemeriydi. Zaten artık kullanmamak gibi bir seçeneğinizin olmadığını anlamışsınızdır. Onu daha fazla tekrar etmeyeceğim. Yukarı tarafta take profit dediğimiz bir alan var. Oraya da yine bir emir giriyoruz. Atıyorum mesela on liradan girdik. dokuz liraya stop loss koyuyoruz. Şayet oraya düşerse işlemi kapatıyor. Bizi daha büyük risklerden, daha büyük zararlardan koruyor. Bu emir çeşidine de biz stop loss emri diyoruz. Take profit dediğimiz şey, şey nedir? O da Potansiyel bir yükseliş geldi sert bir şekilde. Orada bizim kar al hedefimiz oluyor ki yani oraya dokunup da tekrardan düşmesin. Biz oradan kar alıp çıkabilelim. Take profit dediğimiz şey de bu. Şimdi elimizde bir strateji var ki kanalda bolca anlattım ben bunlardan. Ve yüzde kırk oranında çalışıyor. Yani bak, bakın dört tane işlem karla sonuçlanmış. Geriye kalan altı işlem zarar etmiş. Zarar ederken de üç lira etmiş. Kar ederken de dokuz lira kar etmiş. yüzde kırk oranında da bir başarı yüzdesi var. Şimdi bu noktada biz bunu arttırmak istiyoruz. Şimdi birkaç tane öneri yazdım buraya. Onlardan hangileri gerçekleşebilir, hangisi gerçekleşemez onlardan bahsetmek gerekiyor. Biz şimdi burayı arttırmak için neler yapabiliriz? Öneri A, işlem başarı yüzdesinin arttırılması denenilebilir. Yani bu ne demek? Buradaki dört tane değil de altı tane yapabilir miyiz? Yapılabilir ama zordur. Çünkü gerçekten hani üç R R'la, dört R R'la yüzde seksen, yüzde doksan çalışan strateji diye bir şey yoktur neredeyse. Yani çok çok az veya çok seyrek işlem üretir. Öyle bir durum var. Benim de bildiğim stratejiler, kendi oluşturduğum stratejiler var ama çok nadiren sinyal üretiyor. Yani yılda birkaç tane sinyal üretiyor. O noktada o da bizim için çok verimli olmuyor. O yüzden ya size her ay yüzde seksen kar eden üç R R kullandığımız stratejilerimiz var. Gelin bunları size eğitimde satalım diyen e, hilebazlara çok fazla kulak asmayın. Çok ortalık onlarla doldu. Hatta bayağı da ünlendiler. üç R R'la yüzde seksen kar etmek demek şöyle bir durum. Günlük ortalama bir işlem aldığınızı düşünürseniz ayda otuz işlem yapıyor. otuz işlemi yüzde sekseni yirmi dört işlem yapıyor. yirmi dört işlemi yirmi dört R'lık bir kar var. Eksi ne yapıyorsunuz? altı yapıyorsunuz. on sekiz R yapıyor. on sekiz çarpı üçten elli dört birim yapıyor. Yani her ay parayı yaklaşık yüzde elli, yüzde altmış büyütmek anlamına geliyor. Yani bizim düzenli olarak bir stratejimiz var. Gelin biz size bunu üç yüz beş yüz dolara satalım diyorlar. E bu strateji ne? Her ay paramızı yüzde elli arttırıyor. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Yani hani yüzde elli arttırmayı boş verin. Onu simgesel olarak dedim. yüzde üç risk aldığınızda yüzde elli artar diye diyorum ama şöyle düşünün. Yani on işlemden sekiz tanesini üç R R'la tutturmanız imkansız uzun vadede. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir strateji yok. Varsa da var evet ama dediğim gibi çok seyrek sinyal üretiyor. O noktada biz her gün iki tane işlem veriyor. E yüzde seksen başarı oranı imkansız. üç R R'la falan imkansız bunlar. Sonraki dersler neden imkansız olduğunu anlatacağım zaten size. Şimdi bizim bu noktada aldığımız ya temel düzey bir stratejiden bahsediyoruz. Şu anda yüzde kırk işlem başarı oranı var. Bunu elli beş altmışlara kadar yükseltebiliyorsunuz. Aslında altmıştan yetmiş seksenlere kadar da yükseltilebiliyor. İşte bu stratejiyi optimize etme kısmına geliyoruz. Optimize etme kısmı gerçekten zor bir süreç. O süreci de zaten size anlatmıyor. Onu biz bu derslerde anlatacağız. O noktada yapacağımız şeylerden işte burada hangisini anlatıyorum? Öneri A ikide anlatacağım. Öneri A iki ile aslında işlemlerdeki total başarı oranımız artmasa da kar ettiğimiz işlemlerdeki başarımız artıyor. O noktada biraz daha kar yüzdemizi arttırabiliyoruz. Bu şekilde gerçekleşiyor ama sonuç olarak totale baktığınız zaman yine yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış civarlarında başarı oranınız oluyor. Yani onu değiştiremiyoruz pek. Şimdi işlem başarı yüzdesini arttırmaya de, arttırma denenilebilir. Bunu nasıl yapabiliriz? Stop loss seviyesi arttırılıp stop olunan işlem adeti azaltılabilir mi? Hayır, azaltılamaz. Böyle bir şey denemeyin. Kesinlikle denemeyin. Çünkü neden? Bir sonraki sayfada onu anlatacağım. Bu denenmemeli. Öneri A ikiye geldiğimiz zaman da kar eden işlemlerden elde edilecek kazanç arttırılabilir mi? Evet, arttırılabilir. Bu dersin konusu trailing stop'la arttırılabiliyor.
Öneri B, farklı ve daha iyi bir işlem stratejisi ile başarı arttırılabilir mi? Evet, bu da olabiliyor. Fakat buna çok fazla kafa yormaktansa buradaki A ikiye kafa yormak benim için çok daha önemli. Uzun vadede çok daha fazla başarı elde edildiğini düşünüyorum. İşlem başarı yüzdesini arttırmak zordur. Onun yerine başarılı işlemlerden fayda katsayımızı arttıracağız. Bu ne demek? İşte trailing stoplarla, parçalı satışlarla veya eklemelerle ne yapıyoruz? Başarımızı kar eden ilgili işlemlerde arttırıyoruz. Bu sayede çok daha başarılı olabiliyoruz deyip sonraki sayfaya geçelim. Şimdi öneri A biri bir inceleyelim. Stop loss seviyesi arttırılıp stop olunan işlem adeti azaltılabilir mi? Hayır. Neden azaltılamaz? Şöyle bir durum var. Siz belli bir R R seviyesinde işlem yapmanız gerekiyordu. Yani belli bir risk reward oranı ile işlem yapmanız gerekiyordu. Bir önceki derslerde anlatmıştım. Bu noktada siz burada atıyorum arttırdınız bunu. yüzde üçlük stop loss seviyenizi yüzde dörde çıkarttınız. Ve evet, gerçekten bazı işlemlerde yüzde üçte stop olanlar yüzde dörtte stop olmuyor. Ama siz yine üç R R kullandığınız zaman şu sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz. Bu işlemlerde kar olurken, yani T P seviyeniz de daha aşağıda buralarda. O noktada bunlar kar olurken bunlar kar olmayabiliyor. Yani birbirlerinin nötrlüğü gibi bir durum var. Hiçbir yere çıkmıyor yani aslında bu kapı. O yüzden bunu çok fazla deşmemek gerekiyor. Çok fazla kafa yormamak gerekiyor. Burası çok fazla mantıklı bir yere gitmiyor. Hele stop loss kullanmayayım kısmı tamamen intihar da. Yani stop loss seviyemi çok arttırayım demek de çok fazla bir yere çıkartmıyor açıkçası. Yani uzun vadede çok na-, nadir niş stratejilerde bu işe yarasa da genel olarak işe yaramıyor denilebilir. O dediğim stratejilerde kademeli stratejiler oluyor. İlerleyen derslerde anlatacağım. Çok da fazla aslında uygun stratejiler değil. Öneri A ikiye geldiğimiz zaman kar eden işlemlerden elde edilecek kazanç arttırılabilir mi? Arttırılabiliyor. O noktada ne yapabiliriz? Bu derste anlatacağım trailing stop'u kullanabiliyoruz. Trailing stop dediğimiz şey ne? İşlem geldikten sonra yüzde dokuzda T P olmamız gerekirken işlemi kapatmak yerine ne yapıyoruz? Bu seviyeden veya bir sonraki seviyeden stop loss seviyemizi, buradaki stop loss var ya, onu tutuyoruz, belli bir seviye alta koyuyoruz. Ve her çıktığında bunu güncelleyerek gidebiliyoruz. Aslında birçok borsada, özellikle kripto paralarda çok meşhur da bu. Hani borsalarda oluyor. F X tarafında bu işlem olmayabiliyor. Bu emir tipi olmayabiliyor. O noktada manuel kullanabilirsiniz. yüz liradan girdiniz. doksan yedi lirada stopunuz vardı. yüz dokuz lirada kar al emriniz vardı. O noktada şunu yapabiliyorsunuz. yüz dokuz yerine yüz onu bekliyorsunuz. yüz ona geldikten sonra ne yapıyorsunuz? yüz dokuza bir stop loss yazıyorsunuz. Sonra yüz on bire geldiği zaman bu stop loss'u yüz ona çekiyorsunuz. yüz on ikiye geldiğinde yüz on bire çekiyorsunuz. Yani aslında işlemi erken kapatmıyorsunuz. Gidebildiği yere kadar takip etmeye çalışıyoruz. Çok mantıklı geliyor değil mi kulağa? Aslında zaten gerçekten de mantıklı. Devam ediyoruz. Şimdi burada çalışma mantığı ne şekilde? İz süren stop diyoruz biz buna. Trailing stop diyoruz. Trailing stop'un çalışma mantığı nasıl? Normalde basic işlemlerde ne yapıyoruz? Bizim bir giriş noktamız, bir take profit, kar al noktamız, bir de stop loss seviye, yani zarar durdur noktamız var. Ama burada iz süren stop geldiği zaman bizim bir tetikleme fiyatımız, bir takip aralığımız oluyor.
Yani diyoruz ki biz on liradan girdik arkadaş, on bir buçukta veya on üçte, artık on beşte kaçta başlatacaksan veya girdiğin an direktmen trailing stop'ta kullanabilirsin. Birazdan çeşitlerinden bahsedeceğim. Biz diyoruz ki bir tetikleme fiyatı olsun. Yani on bir buçuğa geldiği zaman diyoruz ki şu kadar mesafe alttan sen bu fiyat yükseldikçe bunu takip et. Fiyat düştüğü zaman takip etmiyor tabii ki. Orada kalıyor sabit. Mesela ondan on bir buçuğa geldi. Başlattık burada, tetikledik ve bir buçuk lira aşağıdan takip ediyoruz. on bir buçuktan yukarı gitmedi, aşağı geliyor. O noktada bizim on lirada stopumuz sabit. Geldi geldi geldi, buradan döndü. Döndükten sonra her artışında ne yapıyor? Alttan takip ediyor belli bir mesafeden. Bu hani filmlerde oluyor, öndeki aracı <laughs> takip, takip et. Aynı onun gibi arkadan takip ediyor bunu. Bu farklı farklı kullanılış biçimleri var. İsterseniz direkt koyabiliyorsunuz. İsterseniz belli seviyelerden başlatabiliyorsunuz. Birazdan bahsedeceğim. Bu noktada iki tane kavram çıkıyor karşımıza. Tetikleme fiyatı. Nerede başlasın bu takip? Bir de takip aralığı. Kaç metreden takip edeceksin? Kaç lira uzaktan takip edeceksin? O noktada o takip aralığı sürekli güncellenerek devam ediyor. Mesela şöyle ufak bir tabloda anlattım zaten. on bir buçuk liraya geldi. Stopumuz ne oldu? dokuz liradaki stopumuz on liraya geldi. on bir yetmiş beş olunca on yirmi beşe geldi. Düşerse buradan tekrardan düşerse on bir yetmiş beşten aşağı gitmiyor. Ya şimdi bazıları öyle zannediyor. Ya bu aşağı, bu yukarı gittikçe yukarı giderse, aşağı geldikçe aşağı giderse bu hiçbir zaman bir işe yaramaz ki o, o noktada. O yüzden yukarı çıkarken takip ediyor. Geri döndüğünde sabit kalıyor. Onu unutmayın. Daha sonrasında on üç lira oluyor. on bir buçuk liraya geliyor. Buraya kadar şayet siz erken trailing stop kullanırsanız, yani burada başlatmak yerine veya buranın daha üstünde başlatmak yerine siz buralarda başlatırsanız aslında daha erken de stop olma gibi bir durumla karşılaşıyor olabilirsiniz. Yani sizi stop ettikten sonra da devam edebilir. Ama bu o zaman illaki üst fiyatlardan trailing başlatacağım anlamına gelmiyor. İsterseniz her zaman şunu da yapabilirsiniz. Giriş noktanızdan direktmen trailingle de başlayabiliyorsunuz. Bunlar hep yöntemler. Bunların dezavantajlarından, avantajlarından bahsedeceğim. on beş liraya geldi. Biz norm-, normalde on üçte çıkacaktık ya. on beşe geldi, on üç buçuk oldu bak, gördünüz mü? O zaman bizim R R'ımız kaça çıktı? üç buçuğa çıktı. on yedi buçuğa geldi, on beş oldu. yirmiye geldi, on sekiz buçuk oldu. Gördünüz mü? Ne kadar fazla artıyor. O yüzden o noktada biz gittiği yere kadar takip ediyoruz. Aldı başını gitti. Anam anam. Yüksek, yükseliyor da yükseliyor. Yükseliyor da yükseliyor. Acayip bir boğa başladı. O noktada tabii ki mantıklı mıdır? Mantıklıdır. Biraz daha fazla ne yapıyor? Karı cebinize koymanıza yarıyor. Devam edelim. Şimdi bunların çeşitleri var. üç tane farklı çeşitten bahsettim burada. üç farklı kullanış biçiminden bahsettim. Giriş noktasından başlangıç. Yani buradan girdin, girdiğin an güncel stopun burada direktmen tetikledi, başladı. Yani bu yükseldikçe bu da takip ediyor belli mesafeden. Geri dönüp şey yapabilir, sizi stop edebilir. Ama bundan çok da korkmayın. Yani trailing stop'tan çok korkmaya gerek yok. Trailing stop açıkçası hani ben çok zarar ettirdiği bir yeri görmedim. Yani çok nadiren size dezavantaj sağlıyor. Uzun vadede her zaman avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bu birazcık sizin stratejinize uygun olan çeşidi kullanmanız. Yani bu üçünden hangisini kullanacaksınız? O biraz önemli. O noktada şöyle bir şey var. Yani zaten hani işleme girdin, işlem yükseldi. Yükseldikten sonra geri geldi, seni trailing stop'la stop ettiyse ya hani Yani kusura bakmayın. Hani adam olacak çocuk bokundan belli olur falan derler ya. O noktada zaten hani kar edecek işlem, T P olacak işlem kendini belli ediyor. Geri dönüp de böyle geri zekalı gibi hareketler yapıyorsa grafik bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. O noktada trailing stop'a da çok suç bulma. Yani seni on işlemden bir tane trailing stop'a dezavantajlı duruma düşersin. on işlemden bir tanesinde. Ya çünkü zaten o büyük ihtimalle gelir seni aşağıdan da stop eder. Çok kafana takma. Yani avantaj ve dezavantajları gene nötre çıkar onun. Çok fazla kafayı da böyle saplantılı bir şekilde takmaya gerek yok yani. Gün gelir seni şuradan kurtarır. Mesela burada tetikledi. Fiyat buraya geldi. Gün gelir en aşağıdan stop etmek yerine girdiğin yerden stop eder. Gün gelir de bir işlemde de bakarsın direktmen aşağı gelir stop eder. Yani günün sonunda sıfıra sıfır çıkarsın ama burada tek avantajlı noktası şu oluyor. Yani en üst seviyeye geldikten sonra fiyatı takip edebiliyoruz. Genel olarak amacı bu zaten. Hani bu aralardan girmeyi çok fazla kafaya takmayın. Yani bir ve ikiyi çok fazla kafaya takmaya gerek yok. Hepsini kullanabiliyorsunuz. İsterseniz direktmen buradan da başlatabilirsiniz. Öyle bir durum var. Bu sizin stratejinize bağlı. İlerleyen derslerde hanginiz, hangisini seçmeniz gerektiğini anlatacağım zaten. Devam ediyoruz. iki. Ara bölgeden başlangıç. Yani burada tetikleme fiyatı direktmen girdiğimiz fiyattan tetikliyorduk. Yükseldikçe takip ediyorduk. Bir de ara bölge tetiklemesi var. Ara böl-, bölge tetiklemesi de şu. on liradan girdim. dokuz lirada stopum var. on üç lirada kar emrim var. Ben diyorum ki on bir buçuk liradan itibaren trailing stop'la tetiklensin on bir buçuktan. bir buçuk lira aşağıdan stop güncellene güncellene gitsin. O noktada dediğim gibi yani işlem bazen tutarsın gelir şuradan stop eder, yürür gider. Üzülürsün. Ama şöyle düşün, bazı işlemlerde de gelir en aşağıdan stop eder. O yüzden kar zarar şeyi çok fazla yapmayın. Ya backtestlerde göreceksiniz bunu. İlerleyen derslerde backtest optimizasyonlarını anlatacağım zaten. Geldik üçüncüye. Hedef ve hedef üstü tetikleme. Hedefte direkt tetikleyebilirsiniz. Aslında hedefte direkt tetiklemek ara bölgeden tetiklemekten çok farklı değil. Ama sen şunu yapabilirsin. on liradan başlattın. on üç liradan tetiklemek yerine on dörtten tetiklersin. dört R R kullanırsın. Ama tetiklediği yer güncel stop değerini de on üç liraya koyarsın. Aslında üç R R'a öyle denk getirmiş olursun. Bu da üçüncü metodu. Yani üç farklı yöntemi var bunun. Ha bir tane daha take profit çeşidi var. O da neredeyse trailing stop'la aynı mantığa çıkıyor. Kademeli satış. O ne demek? on liraya geldi, on üç liradan yarısını sattın gibi bir durum var. on üç liradan yarısını sattın, girişe stop attın. Aslında bu da farklı bir metot. Fakat bugünkü konumuz trailing stop olduğu için ben bugün size trailing stop anlatıyorum. Kademeli satışları ilerleyen derslerde anlatacağız. Genel olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. İsterseniz trailing kullanın, isterseniz kademeli satış kullanın. Aynı kapıya çıkıyor. Çok fazla farkları yok. Yani size çok farklı şeylermiş gibi anlatılıyor da günün sonunda şöyle bir durum var. Sen bunu buradan yarısını sattıktan sonra maliyetini çok aşağı indirmiş oluyorsun. Yine kademeli takip etmiş gibi bir şey oluyorsun yani. Kademeli satışla trailing stop arasında çok da fazla bir fark yok. Ama dediğim gibi hani işlem başarı oranımızı çok fazla arttıramıyoruz yukarı yönlü. Yani yüzde seksen, yüzde doksanları göremiyoruz iki üç R R bazında. Yani bir R R'da sıfır yetmiş, sıfır elli R R'larda görmeniz gerekiyor zaten de. üç R R'dan bahsediyoruz biz genel olarak derslerde.
üç R R'da zaten yüzde seksen, yüzde doksanları görmek çok zor. Yani biz stratejiler veriyoruz mesela yüzde kırk beşler, yüzde kırklar falan görülüyor. İleride vereceğim stratejiler yüzde elliler, yüzde elli beşlerle çalışıyor. O noktada orayla çok kafayı bozmaktansa bu yön, bu taraflara yönelmemiz gerekiyor. Yani herkes bir kutsal kase arıyor. Yani her zaman çalışan strateji olsun istiyor. Şimdi geçen gün bir arkadaş şey dedi. Ya hocam dedi, stratejide fitille stop oluyor. Buna biz bir tolerans ekleyemez miyiz dedi. Şimdi Telegram grubunda. Şimdi verdiğimiz strateji Bollinger Band stratejisi vardı ya. Orada işte bir iki tane işlem örnek göstermiş. Ya fitille stop oldu, geri yürüdü. Biz buna birazcık tolere etsek ne olur? Ya şimdi tolere ettin diyelim. Hiçbir zaman fitille stop olmaktan kurtulamazsın. Onu biraz tolere ettin diyelim. Yani on lirada stopun vardı, dokuz doksan çektin. Ya oradan da seni fitille stop edecek işlemler oluyor işte. Yani tolere ede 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 sonunu bulamazsın o işin. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir işe yaramıyor aslında bu işler. O yüzden kafanızı çok fazla şeyle bozmak yerine, yani on işlemden dokuzunu tutturayımla uğraşmak yerine öyle bir şey yok. Herkes onu arıyor da yok öyle bir şey yani. Bu R R seviyeleriyle mümkün değil. O yüzden ha tuttursanız bile çok az sinyal üretiyor. Yani ayda bir tane sinyal üretecekse de onu kullanmak da çok mantıklı olmuyor o dakikada. Hani benim elimde var diyen de işte öyle çok seyrek sinyal üretiyordur. O noktada birazcık da sinyal sayısı da fazla olması gerekiyor. Yani aylık ortalama işte on beş yirmi işlem veren stratejilerin genellikle R R oranları öyle çok üç R R'da başarı oranları öyle yüzde seksen doksanları görmüyor. Görmez yani. Öyle bir durum var. Görüyorsa ya çok nadir sinyal üretiyordur ya da çok düşük R R kullanıyorsunuzdur. O noktada işte zaten başarı oranınızın yükselmesi gerekiyor. R R'ı çok düşürürsün, başarı oranı yükselir zaten. Öyle bir durum var yani. Velhasıl kelam bu işte trader olmakta başarılı olmanın yolu nereden geçiyor? Çok kutsal kase. Ya, acayip formül. İşte gençlik iksiri falan aramaktansa yani onlar yerine ne yapacaksınız? Trailing stopları daha verimli kullanmaya çalışacaksınız. Kar alma stratejilerinizi değiştireceksiniz. Hangi dönemde hangi stratejiyle işlem yapmanız gerektiğini değiştireceksiniz gibi şeyler üzerinden gitmek çok daha mantıklı. O yüzden ya ben bir strateji bulayım, e ayda otuz işlem üretsin, tamam, ama yüzde doksanda başarı oranı olsun, tamam, ve üç R R olsun. Tamam, ketçap mayonez de olsun mu? Yani öyle bir şey yok ya. Öyle bir dünya yok yani. Bunu size parayla satmaya çalışan eşeklere de itibar etmeyin yani. Yok, gerçekten yok. O noktada biz başarı oranımızı nasıl arttırırız? İşte bunlarla arttırabiliriz. Tabi bunlar da bir ders içerisinde öğretemediğim için biraz daha dersleri dinlemeniz gerekiyor. İlerleyen derslerde ders ders anlatacağız, ders ders bunlardan bahsedeceğiz diyebilirim. Birazcık sabır gerekiyor tabii ki deyip devam edelim. Şimdi dikkat edilmesi gerekenler, üç tane madde verdim. Bu üç maddeden birazcık hani anlayın diye konuyu. Çok yakın takip mesafesi. iki. Çok uzak takip mesafesi. üç. Uygun strateji de kullanmamak. Şimdi bu üçüne de dikkat etmek gerekiyor. Çok yakın takip mesafesi olursa ne olur? Ya sen atıyorum on, on liradan girdin, on üç liraya çıktı.
iki kuruşla takip ediyor. Ya iki kuruş zaten nefes alsa stop eder. O yüzden ne çok uzak ne çok yakın olacak. Peki ne kullanalım? O noktada backtestler üzerinden cevap bulmak gerekiyor ama ya ben backtestle uğraşamıyorum diyorsanız maalesef çok başarı gelmez de o noktada. A T R üzerinden takip edebilirsiniz. bir buçuk A T R'den falan takip edersiniz. Average True Range ile. Yani ortalama olarak piyasanın hareket edeceği mesafeden daha uzakta olmuş olursunuz. O yüzden orası biraz daha iyi olabilir. Çok yakın takip mesafesi öyle bir sıkıntı yaratabilir. Çok uzak takip mesafesi de şöyle bir sıkıntı yaratıyor. Atıyorum mesela sen on liradan girdin, on üç liraya çıktı, üç lirayla takip ediyorsun, tamam mı? Veya dört lirayla, beş lirayla takip ediyorsun. Şöyle bir sıkıntıyla karşılaşırsın. on üç liradan yirmi liraya çıktı. Veya on beş liraya çıktı, on altı liraya çıktı. Geri dönecek, seni oradan stop edecek. O aradaki üç lira gibi çok güzel bir kârı da kaçırmış olursun. Ne yaparsın işte? Yani R R'ının üçte biriyle takip et. Yani ondan girdin, on üçten T P alacaktın normalde, bir lirayla takip edebilirsin. bir buçuk lirayla takip edebilirsin. Veya A T R üzerinden takip edebilirsin. Çok kafanda takma. Bazen iyi, bazen kötü olur. Gene o da nötr bir noktaya çıkıyor. Yani bazı işlemlerde işte mesela insanların en büyük sorunu bu. Ya ben trailing stop, stop etti. Bunu biraz daha uzatayım. Ya orada stop etmiş olabilir de. Bazen de daha fazla kar etmene yarayabilir bazı durumlarda. O yüzden çok fazla kafanıza takmayın. İlerleyen derslerde, bir sonraki derste şeyi, backtestleri yapacağız. Backtestlerde göstereceğim zaten bunları. Devam ediyoruz. Uygun strateji de kullanmamak. Şimdi momentum bazlı strateji kullanıyorsun diyelim. Momentum bazlı ne demek? Yani fiyatın hızlanmasına göre bir strateji kurdun. O noktada mesela R S I falan kullanıyorsun. Stokastikler kullanıyorsun. Orada şöyle bir durum var. Sen zaten oradaki dalga boyları üzerinden trade ettiğin için şimdi sen orada bir de trailing kullanırsan zaten doygunluk seviyesine gelmiş olur. Yani on liradan girdin, on bir liradan çıkman gerekiyor momentuma göre. on bir liradan çıkman gereken noktada sen trailing kullanman çok gerek olmayabilir. Çünkü niye? Zaten oradan dönüp tekrardan on elliye gelmesini bekliyoruz biz trade felsefesi olarak momentum bazlı strateji kullanıyorsak. O yüzden orada çok kullanmak mantıklı olmayabiliyor. Kullansanız da şöyle kullanın. Kapatmak yerine atıyorum şunu yapabilirsin. Kapatmak yerine ne yapıyorsun? beş kuruş aşağıdan takip edebilirsin. Ha, bakarsın alır başını gider, sana fazla kar yazar. Ha, kar etmese de yani tekrardan dönüp stop etse de çok fazla bir şey kaybetmemiş oluyorsun. Yani işlemi o noktada kapatmaktansa yine trailing stop mesafesini çok düşük kullanarak işlemlerde kullanabilirsiniz diyebilirim. Şimdi uygun stratejide mesela trend bazlı stratejilerde verimli midir? Çok verimli oluyor işte o noktada. Ya zaten biz trendi takip ettiğimiz için ya bir trendin başlangıcını yakalıyorsun. Mesela on liradan yine giriyorsun. yirmi liraya falan çıkıyor. otuz liraya çıkıyor diyelim. Sen on liradan on iki liradan kapatmaktansa trailing stop'la takip etmek çok daha verimli olacaktır denilebilir. O yüzden trend bazlı stratejilerde çok daha verimlidir. Trend bazlı strateji ne, momentum bazlı strateji ne derseniz geçmiş derslerde anlattık. Oraları izlemeniz gerekiyor diyebilirim. Bir sonraki derste bunları borsa üzerinden bir grafik üzerinden anlatacağım zaten. Şu anda teorik eğitimini verdim. Bir sonraki dersimizde de işte backtestler üzerinden bir Excel tablosu üzerinden göstereceğim zaten bunları. Yine videolar hoşunuza gidiyorsa aşağıdan bir yorum yapmayı, beğeni atmayı, devamında izlemek istiyorsanız da abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Umarım ders fayda sağlamıştır. İyi eğitim süreçleri, bol kazançlar dilerim.